Cevaplı test 14'teyiz. Birinci sorumuzda demiş ki bir manav 3 tanesini 20 TL'den aldığı limonların 5 tanesini 50 TL'den satmıştır demiş ve manav aldığı limonların tümünü satarak 250 TL kâr ettiğine göre kaç tane limon satmıştır diye sormuş. Hemen şuradan alış diyelim ve satış diyelim. Alışta 3 tanesini 20'den almış. 3 tanesini 20 TL'den aldıysa bir tanesini kaça mal etmiştir diye orantı kurduğumuzda burada soru işareti yere 20 bölü 3 gelir. Satışta da 5 tanesini 50 TL'ye satmış. O zaman bir tanesini kaça satmıştır diye yine orantı kurduğumuzda buradan soru işareti yere 10 TL gelir. O zaman bir tanesinden 10 eksi 20 bölü 3'ten eşittir. Paydaları eşitlersek bunu 3'te genişletirsek 30 eksi 20 bölü 3'ten 10 bölü 3 kar etmiştir. O zaman şöyle bir orantı kurabiliriz. Bir taneden 10 bölü 3 TL kar ediyorsa 250 TL karı kaç taneden eder diye orantı kurduğumuzda buradan 10x bölü 3 eşittir 250 gelir. Buradan sıfırlar sadeleşir ve buradan da x eşittir 75 olarak bulunur. İkinci soruda %20 karla satılan bir ürün %10 zararla satılırsa satış fiyatı üzerinden yüzde kaç indirim yapılmıştır diye sormuş. %20 karla satılıyor. Yani maliyeti 100 olsa %20 karla satılsa demek ki 120 liraya satılacak bu satış fiyatı. Sonra ne olmuş? %10 zararla satılırsa diyor. %20 karla satılan bir mal %10 zararla satılırsa diyor. Yani 100 liraya alınsaydı ve %10 zararla satılsaydı 90 liraya satılacaktı. %10 zararla satılırsa satış fiyatı üzerinden yüzde kaç indirim yapılmıştır diye sorduğu için satış fiyatı 120. Ama bize diyor ki 90'dan satalım diyor. O zaman 120 eksi 90'dan demek ki 30 TL'lik bir indirim yapılmış. O zaman şöyle bir orantı kurabiliriz satış fiyatı üzerinden. Satış fiyatı 120 idi. 120'den 30 TL'lik bir indirim yapıldıysa yüzde kaçlık bir indirim yapılmıştır diye orantı kuracak olursak burada 30 ile 120 sadeleşir. Burada 4 kalır. 4 ile de 100 sadeleşir. Burada 25 kalır. Dolayısıyla cevabımız %25 bulunur. Üçüncü sorumuzda maliyeti üzerinden %40 kar ile satılan bir malın satış fiyatı üzerinden %5 indirim yapılırsa yüzde kaç kar edilmiş olur diye sormuş. Şimdi maliyeti üzerinden %40 kar demek 100 liraya satılan bir ürün %40 karla satılırsa 140 liraya satılıyordur demektir. Ama satış fiyatı üzerinden %5 indirim yapılırsa, şimdi %40 karla sattığımda 140'a sattım. Burada ne diyor? %5 indirim yapılırsa, yani 100'le satarken %5 indirim yaptığımda ne oluyor? 95 liraya satmam gerekiyor onu %5 indirimle. O zaman 100 satış fiyatıyla %5 indirim yaptığımda 95 ile satıyorsam 140 ile sattığımda satış fiyatım 140'tı. Kaç liraya satarım diye orantı kurduğumda buradan 19 ve 20 gelir sadeleşmelerden. Buradan da 7 gelir. Buradan da x eşittir 19 çarpı 7'den 63, 70, toplamı 133. 133 gelir. Demek ki Satış fiyatı 140 lira olan bir ürün %5 indirimi yapılırsa 133 liraya satılmış olur. Maliyeti kaçtı? 100'dü. O zaman 133'ten 100'ü çıkarttığımda demek ki bu üründen %33 kar edilmiş oldu. Dördüncü soruda bir malı %30 indirim yaparak sattığında %26 kar eden bir tüccar indirim yapmazsa yüzde kaç kar eder diye sormuş. Şimdi %30 indirim yaptığında %26 kar ediyorsa, yani eğer 100 liraya alsaydı bu ürünü %26 kar etseydi o zaman 126 liraya satmış olması gerekirdi. Ama burada etiket fiyatı üzerinden %30 indirim yapıldığı için, yani etiket fiyatı 100 olsa %30 indirim yapılsa demek ki 70 liraya satacak bu ürünü. Ama 126 lira kar ettiğine göre, 126 sattığına göre indirim yapmadan önceki fiyatı kaçtır diye orantı kuruyorum. Ve buradan sıfırlar sadeleşir. Buradan 7 ile 126 sadeleşir. 18 gelir. Buradan %30 indirim yapmadan önceki fiyatı 180 bulunur. Ama bize indirim yapılmazsa yüzde kaç kar ettiğini sormuştu. Demek ki 100 ile mal etti. 180'e satıyordu. O zaman 180 eksi 100'den demek ki bu üründen eğer indirim yapmasaydı satıcımız %80 kar ediyor. Beşinci soruda bir satıcı A liraya aldığı ürünü karla 200 liraya, B liraya aldığı ikinci bir ürünü de zararla yine 200 liraya satıyor demiş ve A, B fiyatları ile ilgili aşağıdaki bağıntılardan hangisi doğrudur diye sormuş My Teacher. A liraya aldığı ürünü karla 200 liraya satıyorsa demek ki A küçüktür 200'dür. B liraya aldığı ürünü, ikinci bir ürünü zararla 200 liraya satıyorsa demek ki B büyüktür 200'dür. Bu ikisini bir arada yazdığımda demek ki A küçüktür 200 ve 200 küçüktür B bulunur. Bu da C şıkkında olduğu için cevabımız C şıkkı olur.
Altıncı soruda bir ürün etiket fiyatı üzerinden %6 indirim yapılarak 37.600 liraya satılmıştır demiş ve bu malın etiket fiyatı kaç liradır diye sormuş. Eğer ürün 100 lira olsaydı, etiket fiyatı 100 lira olsaydı ben etiket fiyatı üzerinden %6 indirim yapsaydım demek ki 94 liraya satacaktım. Burada ne olmuş? Evet, 37.600 liraya satmış. O zaman orantı kuralım. 100 lira etiket fiyatı olan ürün 94 liraya satılıyorsa 37.600 liraya satılan ürünün etiket fiyatı kaçtır diye orantı kuralım. Hemen içler dışlar yapalım sonra. 94x eşittir 37.600 çarpı 100'dür. Buradan her iki tarafı eşitliğin her iki tarafını 94'e bölecek olursak buradan x eşittir 40.000 bulunur. Dolayısıyla cevap da B seçeneğidir. Yedinci sorumuzda alış fiyatları x olan iki ayrı ürün satış fiyatları y ve m olup y eşittir x artı 20, m eşittir 3x eksi 8'dir demiş ve M satışı daha karlı olduğuna göre x aşağıdakilerden hangisi olabilir diye sormuş. M satışı daha karlı ise o zaman M büyüktür y'dir. M büyüktür y ise eşit oldukları değerler de değerler içinde M büyüktür y'dir. Yani 3x eksi 8 büyüktür x artı 20'dir. Buradan x'i bu tarafa, eksi 8'i bu tarafa atarsak 2x büyüktür 28 bulunur. Buradan da x büyüktür 14'tür. Hangisi olabilir dediği için de 14'ten büyük tek değer 15 olduğu için cevabımız E şıkkıdır. 8. soruda bir ürünü 3x eksi 1 liraya alıp x bölü 2 artı 403 liraya satan adamın kar ettiği biliniyorsa x'in alabileceği en büyük tam sayı değeri kaçtır diye sormuş. Bir kere kar etmek için satışın alıştan büyük olması gerekiyor. O zaman x bölü 2 artı 403 büyük olmalı.
3x eksi 1'den. Buradan x bölü 2'yi bu tarafa, eksi 1'i de eşitsizliğin diğer tarafına atacak olursak 404 büyüktür 3x eksi x bölü 2, 404 büyüktür 5x bölü 2. Buradan da 808 bölü 5 büyüktür x bulunur. Buradan 808 bölü 5'i şöyle ayıralım. 3 bölü 5 artı 805 bölü 5 büyüktür x. Buradan sadeleşmeler yapılırsa 3 bölü 5 artı 161 büyüktür x'ten bulunur. Yani bu sayı 161 küsür bir sayıdır. O da büyüktür x'tir. Diyor ki x'in alabileceği en büyük tam sayı değeri kaçtır diyor. Bunu tersten okuyacak olursak yani x küçüktür 161 küsür dersek buradan x'in alabileceği en büyük değer 161'dir. Cevabımız da A seçeneğidir. Okuyacak.